Hepinize bugün sizlerle birlikte No Escape vs Avast yapacağız.
Evet arkadaşlar, biz şimdi hemen Avast ve No Escape'imizi indirelim.
Evet. Evet.
Arkadaşlar, sizce Internet Explorer mı daha iyi, Microsoft Edge mi?
Kanka senin sesin yine büyük.
Ya kanka, videoda öyle değildir. Boş ver. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Kabul ediyorum. Şimdi arkadaşlar ben Avast'ımızı indirelim ve gelelim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi Avast'ımız hazır. Şimdi şunu indirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi No Escape'i indireceğiz.
Wait.
Ne diyorsun kanka?
Şarkı söylemek de bir yasak ya. Aa, tamam arkadaşlar, inmiş zaten.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanka zaten No Escape'imiz varmış.
Ya bir şey olmaz. Biz gene de indirelim.
Bunu kanka bunu durdur. Tamam, indirelim yine de.
Şunu bir kapayım.
Kanka hemen masa üstüne git, interneti kapatalım.
Dur kanka ben.
Kanka mouse sal bana, ben anlatayım.
Ya kanka 3 video.
Videonun hepsini sen anlattın.
Kanka 3 videodur 2 videodur zaten görüyorlar. Niye anlatalım?
Tamam kanka ben açayım. Sen mouse sal bana.
Ya kanka niye? No Escape'i sen aç.
Ben tamam. Arkadaşlar şimdi interneti kapatıyoruz. İnterneti kapatmayı eğer bilmiyorsanız ya buradan bakın arkadaşlar, zaten çok kolay, ya da direkt şey yapın. Arkadaşlar ben bazılarını gördüm, direkt internet, direkt modemin fişini çekenleri gördüm. Arkadaşlar buna gerek yok. Böyle sanal makinenin arkadaşlar internetini kesebiliyorsunuz. Hatta isterseniz bir deneyelim. Dene kanka.
Deneme. Tamam, gene de seni kırmayayım, deneyeyim.
Tamam, gördüğünüz gibi kanka sal şimdi bana. Arkadaşlar ilk önce ben kanka sal bana.
Kanka bir ilk önce virüs taraması yapalım bakalım.
Hayır kanka, virüs taraması yapmana gerek yok kanka. Virüs taraması yap. Zaten bulacak kanka.
Hayır, bir deneyelim.
Aynen kanka, mouse sal o zaman bana.
Kanka kapıştırıyorsak kanka denememiz lazım. Bakalım Avast bulabiliyor mu?
Abi, sorun bulundu. Bunun tamam tümünü gider. Ama bizim için önemli olan şu virüsler ve kötü amaçlı yazılımlar. Bakalım bir şey bulabilecek mi?
Wait,
Ne diyorsun kanka? Arkadaşlar ben ha yaptı. 67, 80, 90. Bulamadı arkadaşlar.
Arkadaşlar bulamadım.
Arkadaşlar 1-0 şu an No Escape önde. Bunlar zaten arkadaşlar her zaman oluyor.
Biz arkadaşlar şuraya yazarız arkadaşlar. Şurada 1-0. Şuraya 1-0 diye yazarız. Abone olun altına.
Arkadaşlar şu an sıfır kötü amaçlı yazılım.
Kanka.
Kanka şimdi açma hemen. Arkadaşlar kanka mouse sal bana. Arkadaşlar bir de ilk önce şey deneyelim. Kapat bunu. Tamam, bu kalkanların hepsini açalım. Açıl.
Hayır kanka hepsini ya neyse aç.
Kanka kalkanların hepsini açacağım, öyle olacak. Öyle ol. O zaman ben
Kanka hepsini açma. Dosya kalkanı da aç sadece. Uğraşma uğraşma. Uğraşma kanka onlara.
tamam. Arkadaşlar diyelim ki yanlışlıkla indirdiniz.
Ha davranışı da aç kanka. Kanka web'i aç.
Arkadaş yanlışlıkla indirdiniz diyelim ve bilmiyorsunuz. Başka bir şey yazıyor burada. Hemen bakalım, interneti kapalı. Hemen giriyorum.
İlk önce VC'yi indirmen lazım kanka.
Aynen VC'yi indirelim hemen. Arkadaşlar bu şey, bu virüs değil arkadaşlar. Bu Microsoft'un kendi şeyi. Bu Microsoft'un kendi her şeyi arkadaşlar. Bu bazı şey mesela sanal makine kurulumu için de gerekli olabiliyor falan filan. Şimdi hemen insin. Zaten çabuk iniyor arkadaşlar. Tamam oldu. Şimdi No Escape'i açalım. Yanlışlıkla açtınız. Ya da bir ayıklayalım. Belki de çalışmaz diye. Arkadaşlar normalde de zaten arkadaşlar burada bir şey yaptıktan sonra eğer arkadaşlar direkt buldu, tehdit etkisiz hale getirildi.
Evet arkadaşlar 1-1.
Direkt arkadaşlar.
1-1 arkadaşlar. Avast önde.
Birazcık geç buldu arkadaşlar ama yine de iyi arkadaşlar.
Şimdi kanka bir sal ben yapayım. Bir testi ben yapayım şimdi. Kanka sen de öyle gözük. Şimdi hemen arkadaşlar No Escape'i kapatacağız. No Escape'i açacağız. Sonra hemen açacağız. Avast'ı bakalım öyle olacak.
Şey kanka uyarı verdiği zaman ya bu ne ya? Bu niye böyle oldu ha? Arkadaşlar hemen durduralım. Evet.
Sen
Kanka direkt şuradan hepsini durdursana. Böyle uğraşma.
ya kanka şuraya arkadaşlar siz de bunu kapıştıracaksınız arkadaşlar. İndirdikten sonra şu ikisini açmanıza gerek yok zaten. Kapatmanıza gerek yok. Zaten en önemlisi bunlar.
Arkadaşlar bunlar zaten biri e-posta biri şey. Arkadaş kanka direkt çalıştır yap kanka. Uyarı verecek.
Evet kanka, uyarı verecek, o uyarıda şey yap.
Evet diyelim.
Uyarı vermesi lazım.
Uyarı geldi arkadaşlar.
Aynen kanka, verdi. Şimdi aç kanka şunları.
Bakalım Avast. Şimdi bunları.
Bakalım. He, şu dosyaları da kapat.
Evet. Evet dedik.
Aa,
Avast'ımız açık.
kanka nerede? Aa, enfekte oldu bile arkadaşlar bilgisayar.
Kanka bakalım. Şu an hala kullanılıyor.
Allah. Ama yeniden başlamadı. Bir akıllı tarama yap. Aa, bazı kalkanlar kapalı. Aç. Biraz önce dosyamızı koruduk. Aa, uygulamayı engelle. Uygulama. Bir dakika.
Bakalım. Hemen tarama yapalım.
Yeniden başlat. Kanka yeniden başlatılmadı.
Avast. Aha. Gitti.
Aa, yeniden başlatıldı.
Avast arkadaş.
Dedik ki Avast aldı, alamadı.
2-1 arkadaşlar.
Arkadaşlar bilgisayar enfekte oldu bile şu anda.
Arkadaşlar 2-1.
Dur kanka, belki de şey olmamıştır.
Ha belki arkadaşlar bir şey olmamıştı. O da 2-1 demeyelim.
Çekiyorum, biraz ileri çekin koyayım.
1-1.
Evet, şu an 1-1.
Hala
Arkadaşlar büyük ihtimal bilgisayar enfekte oldu bile ama. Niye bu kadar geç başlatıldı ya?
Bilmem.
Acaba No Escape ha, ne oldu?
Aha açılıyor.
Ha, VirtualBox şeyi. Açılsın.
Ben vallahi niyetle çamaşır yıkayacağım.
Windows ekranı geldi.
Şimdi arkadaşlar açılıyor. Bakalım Avast yenebilmiş mi?
Bakalım bir sürü kullanıcı oluşturdu mu? Yoksa Avast engelledi mi?
Hayır kanka, Avast her şey No Escape her türlü Premium Avast'ın bile olsa her türlü zaten onu engellemiyor kanka. Şimdi hemen bunu açalım.
Aa, kanka ben biraz gördüm de. Aa, oluşturmuş mu?
Gördüğünüz gibi
Oluşturmuş. Arkadaşlar şifre deed.
siz de bilmiyorsanız söyleyelim. Bakalım Avast'ı şimdi tekrar açabileceğiz mi?
Evet.
Yoksa 2-1 mi olacak arkadaşlar? Sizce kim kazanır yazın. Şimdi arkadaşlar gideceğiz ve bakalım arkadaşlar şimdi Avast yani dosyalarımız silinmiş mi ona bakacağız.
Save şeyi geldi.
Yani Avast'ı falan açamayacağız mı yoksa açabileceğiz mi?
Evet arkadaşlar dosyalarımız silinmemişse, çünkü engelledik dosyalarımız silinmemişse şu an hala şey yap, dosyaları yedekleyip sonra bilgisayarı formatlarsak her türlü yine şu olur. Ama neden böyle oldu?
Wait,
Ne diyorsun kanka da? Niye siyah ekran oldu? Bir dakika.
Arkadaşlar açıldı kanka.
Ha, açıldı. Windows şey var ama burası simsiyah. Avast nerede? Avast aç. Microsoft Edge de yok.
Şu an kanka yanıt vermiyor şu aşağı.
Arkadaşlar ne oldu? Abi bir sürü dosya oluşturmuş.
Bakalım Avast'ı açabileceğiz mi? Heh, yazabiliyorum. Aa, doğru arkadaşlar. Klavyemizin arkadaşlar tuşlarımızı değiştirmiş.
Kanka sol tık atacak. Oraya sağ tık atacaksın.
Biliyorum kanka, baktım bir Avast değiştirmiş mi değiştirmemiş mi?
Bilgisayar şu an arkadaşlar arka plan bu arada o şeytani şey olurdu arkadaşlar. Ama bizim şu anda mesela yine dur arkadaşlar yapayım. Şu an olması gerekiyor. Ya da kapat ya.
Hemen
Arkadaşlar şu an TeamViewer. TeamViewer ne alaka?
bilgisayar
Arkadaşlar şu an Windows yanıt vermiyor.
yanıt veriyor.
Microsoft Edge'yi aç bir kanka.
Dur kanka bir Avast aç.
Avast yaz oraya kanka. Avast yaz.
Skype bile var kanka içinde. A yazıyorum.
Kanka CMD açtı.
A yazalım, uygulamalar diyelim arkadaşlar çünkü V yazamıyorum.
Sildi mi?
Hemen.
Galiba Avast bir Microsoft Edge'yi aç. Arkadaşlar ne oldu şu anda? Kanka bir bana salsana.
Neyi kanka?
Mouse'u.
Dur kanka.
Arkadaşlar şu an dosya gezginine geldik. Ve arkadaşlar indirilenlere gir bir kanka. Avast'ı silmiş.
Galiba.
Evet arkadaşlar tüm dosyaları silmiş. Ha yok.
Hayır.
Var.
Silmemiş kanka. Avast duruyor.
Silmemiş. O kanka Avast'ı bir kurmaya çalışsana.
Kanka internet yok ki kurulsun.
Kanka internet. Ha doğru. Kanka bir Microsoft Edge ne alaka? Microsoft Defender'ı açmaya çalışsana.
Kanka zaten Avast
Microsoft Defender'ı da siliyordu. Kanka bir Microsoft Edge'yi açmaya çalış. Ben ne olacağını biliyorum da.
Kanka deneyelim. Ay saat kaçacağız değil mi?
Şu an böyle arkadaşlar. Çık kanka.
Avast bak, Avast aşağıda.
Avast, Avast, Avast. Tıkla kanka, tıkla tıkla tıkla.
Direkt Avast'ı açmayı deniyoruz. Avast'ı açalım.
Avast'ı açabileceğiz mi acaba? Avast'ı açsak bile bakalım arkadaşlar. Aa, açılıyor kanka, koruma yapsana be. Ay, tarama yapsana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Avast açıldı. Yani Avast korumuş yani bütün dosyaları silememiş.
Arkadaşlar şu bütün dosyaları silememiş ama bakalım bulabilecek mi?
Aha arkadaşlar.
Kanka mouse alsana bana.
Dur kanka bir bak deneyelim.
Ya oğlum sal, zaten ikimiz de çarpabiliyoruz.
Dur. Şu an tarıyor arkadaşlar. Bakalım bir şey bulabilecek mi?
Bakalım. Şu an bilgisayarda No Escape var.
Aslında yok kanka, aslında No Escape bence şey yaptı bu.
Bakalım. No Escape infect. Şu an bilgisayar bulamadı arkadaşlar.
Hayır kanka bulamadı değil. No Escape'i ya, yani kanka yendi.
Nasıl yendi?
Kanka yendi No Escape'i. Kanka bak mesela şurada hemen bir görev yöneticisini açayım. Dur. Aa, of, ay. Onu buldu. Bak mesela görev yöneticisinden bakalım No Escape çalışıyor mu? Biz eskiden denediğimizde No Escape arkada çalışıyordu.
Evet arkadaşlar, No Escape çalışıyordu. Onu durdurunca mavi ekran yemiştik.
Bak kanka No Escape'in şey yok burada. Yani Avast yani kanka o
Bir kanka
gördüğünüz gibi arkadaşlar.
biraz aşağı in kanka.
Kanka hiçbir şey yok ki Avast şeyle alakalı No Escape'le.
Bir gir. Git kanka, vardır bence. O sonlardaydı çünkü.
Şu Avast zaten. Bu Avast arkadaşlar.
Yok.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Avast yendi arkadaşlar.
Yine.
Ya bence.
Arkadaşlar bilgisayar enfekte oldu. No, Avast No Escape'i yenemedi arkadaşlar.
Hayır kanka yendi.
Bilgisayar enfekte oldu.
Hayır kanka yendi şu an.
Arkadaşlar bilgisayar enfekte oldu.
Olmadı kanka yendi Avast.
Arkadaşlar bilgisayar enfekte oldu yani enfekte. Kanka sağ tık sol tık yer değiştirmiş. Klavyedeki tüm tuşlara basamıyoruz. Nasıl enfekte olmadı?
E kanka o zaman arka planda niye çalışmıyor?
Kanka arka planda çalışması zorunlu mu? Sen böyle mesela oyun oynayabilir misin? Bir şey yapabilir misin?
Yaparım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Kanka bak No Escape'i tekrar açıyorum.
No Escape. Aç kanka lan. Arkadaşlar No Escape varken bir daha açarsak ne olur?
Bakalım tekrar açalım. Avast durduracak mı?
No Escape iki kere açarsak ne olur?
Bakın Avast durdurdu arkadaşlar.
Hemen bakalım. Aha. Kanka bil kanka. Ya, kanka şu bak. Kanka tamam kanka ya, engelledi. Avast engelledi.
Kanka bence burada eşitlik olacak bence. Oldu bence.
Arkadaşlar şu an
Eşitlik oldu kanka, eşitlik.
arkadaşlar 2-2.
Evet.
Eğer bir arkadaşlar bilgisayarınızdaki tüm arkadaşlar Avast'taki tüm şeyler korumaları açıksa arkadaşlar direkt engelliyor ama mesela onun ismi nedir? Uyarıdan sonra arkadaşlar açarsanız bir işe yaramıyor arkadaşlar.
Hayır.
Avast. Ama arkadaşlar tüm korumalar açıksa bilgisayarınızı koruyor.
Bakın arkadaşlar.
2-2 arkadaşlar.
Şu anda arkadaşlar mesela karantinamıza bakalım.
Bize bakalım.
Bakın.
No Escape var. Sil bunları kanka.
Silelim. Gördüğünüz gibi yendik arkadaşlar bence. Yok 2-2 arkadaşlar.
Arkadaşlar bilgisayar enfekte oldu. Buna temiz bir format atarsanız zaten geçer.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar eğer Avast'ta tüm şeyleriniz açıksa bir dur kanka, mouse sal durdurayım.
dur kanka bak bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şimdi bakın ilk başta puanları hesaplıyoruz. İlk arkadaşlar bütün her şey varken No Escape'i açmayı denedik. Avast engelledi. 1-0. Sonra arkadaşlar
Arkadaşlar korumaları kapattık, açtık ve engelleyemedi.
sonra hayır kanka engelledi.
Arkadaşlar hayır kanka engelleyemedi.
Ha yok yeniden başladı.
Arkadaşlar tüm korumaları kapatırsanız engelleyemiyor zaten.
1-1 oldu orada. Orada arkadaşlar 1-1 oldu. Sonra arkadaşlar bilgisayarı açtık. Bir sürü kullanıcı vardı. Zaten 1-1 dedik demiştim. 1-1 oldu.
Evet.
Sonra arkadaşlar ama normalde arkadaşlar şöyle olması lazım. No Escape'i açtığınızda arkadaşlar direkt bütün dosyalarınızın silinmesi lazım. Ama silinmedi. Yani Avast'ta 2 oldu. Ama klavyedeki tuşlar falan filanlar da gittiği için 2.
Arkadaşlar bilgisayar enfekte oldu ama Avast arkadaşlar sizin dosyalarınızın silinmesine izin vermedi. Yani arkadaşlar bilgisayar enfekte oldu ama yani bazı tuşlara basamıyorsunuz. M'ye basamıyorsunuz mesela arkadaşlar.
Dur mesela deneyelim arkadaşlar.
Bazı sağ tık ve sol tık yer değiştirmiş. Yani arkadaşlar.
Mesela bakın C yazamıyorum. Bakın Windows X atalım hemen. Bir Windows X atalım. Windows X de atamıyorum galiba. Evet, Windows X de atamıyorum arkadaşlar.
Kanka bir notepad açsana. WinR'le çalıştırla.
Kanka R kullanılıyor mu ki? Kullanılmıyor. Kanka şöyle açabiliriz anca.
Arkadaşlar bu videodan sonra size nasıl bedava oyun indireceğinizi de göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar Valorant ile gösteriyoruz size.
Yani Evet arkadaşlar.
Ve bunu kendimiz yapacağız, kendimiz göstereceğiz. Yani virüs olsaydı kendi bilgisayarımıza geçerdi arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, şimdi hemen bakın bütün işte zaten şeyler sayılar yok. Bakın bütün şurada şöyle bir sürü spam atıyorum.
Kanka sal bak. Arkadaşlar sadece şunları yazabiliyorsunuz. Kanka sal bir. Kanka sal bir.
Dur kanka, şunları bir sileyim ben. Bakın arkadaşlar, sadece şunları.
Kanka dur ben sana arkadaşlar dur ben size nasıl olacağını, neden bu tuşları kullanabileceğinizi de anlatayım kanka. Mouse sal.
Sadece bu tuşlar.
Arkadaşlar.
Kanka yanlışlıkla kendimi şeyin içinde zannettim No Escape'i.
Arkadaşlar eğer siz arkadaşlar o çok değil kanka, çok değişik. Arkadaşlar siz yani bu mesela no yazabilirsiniz. Dead yazabilirsiniz. Yes yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu kelimeleri yazmak için bu harfler var. Neden? Arkadaşlar Breeze diye bir tarayıcı var. No Escape'i açtıktan sonra onu açarsanız bu senin bilgisayarın artık çöp oldu falan diyor arkadaşlar. Hala kullanmak istiyor musun? Evet, oraya no yazarsanız arkadaşlar şey yap, oraya no yazarsanız direkt mavi ekran verdirtiyor. Yes yazarsanız arkadaşlar böyle garip şey oluyor. Mem virüsündeki şeyler gibi arkadaşlar renk değişimleri oluyor. Arkadaşlar detaylı incelemek istiyorsanız virüsün yapımcısı olan Enderman'in kanalına bakabilirsiniz. YouTube'da Enderman kanalı var. Bakabilirsiniz arkadaşlar oraya.
Bakın arkadaşlar. Kanka hani sen demiştin ya bunda oyun oynayabilir misin kanka? Bak oynayabiliyorum.
Kanka benim oyun dediğim bu muydu sence? Onu da oynayamıyorsun.
Kanka niye seç? Heh, seçtim. Kanka bak ben oyun oynayabiliyorum şu an.
Arkadaşlar sadece bunu oynayabilir. <laughs> Arkadaşlar buna dinozor oyunu bile oynayamazsınız.
Oynar. Ay doğru kanka. Zaten tuşlar yok ha, araç çubuğu space kullanılıyor. Oynarsın. Bak kanka.
Neyse arkadaşlar. Toykan birazcık saçmalamaya başladı.
Yani ne saçma, sen saçmalıyorsun. Kanka kaza yapacağım, ne yapıyorsun?
Sanal makineyi kapatayım.
Kaza yaptım.
Kanka sal. Sanal makineyi kapatacağım.
Sigma sigma boy sigma boy sigma boy.
Ya ne diyorsun kanka?
Videodayız. Bugünkü videomuz böyleydi arkadaşlar. Hatta gelin bir Kintopet oynayalım ufaktan.
Hadi geri tope arkadaşlar. Arkadaşlar biz burada videoyu sonlandırırız. Şimdi arkadaşlar tekrar videoyu başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar videoyu başladık. Şimdi bu Kiritopet oynayacağız bugün. Arkadaşlar Kiritopet'i bize açalım.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Kanka şimdi yeni videoya başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar, şimdi gene videoyu çekiyoruz. Bugün arkadaşlar Kiritopet. Ve ki arkadaşlar kendi bilgisayarımızda Kiritopet.
Kintopet oynayacağız arkadaşlar.
Kanka bekle, seni masum görüntülenebilir yapayım. Bekle kanka, sal bana.
Hayır kanka.
Yok kanka sen oynama, biz göstereceğiz ya, dur kanka.
Kanka.
Kanka bekle şuradan.
Kanka dur dur kanka. Kanka dur. Dur, OBS'i kapat kanka, yeni bir videoya başlayalım.
Kanka. Tamam kanka, OBS